Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta şükürler olsun kendi hesabımda bir kutu açılımı yapıyorum. Toplam beş tane büyük kutumuz var. Bakın birincisi burada. Diğer dört tanesi de burada. Bir biliyorsunuz on bir gün sonra sezon bitiyor şurada. on bir gün on bir gün sonra yeni bir karakter geliyor. Henüz bir bilgim yok ama uzaylılar ile ilgili bir şey gelebilir. Uzay istasyonu gibi. Mesela Star Park'a hoş geldin. Star Park'a hoş geldin. Tatil kaçışı. Şimdi ıı, uzay ile ilgili bir şey gelebilir. İlk önce geliyorum. Şuradaki kutuyu açıyorum. Bu arada arkadaşlar bu kutu açmasının devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Tek istediğim bir gizemli verirse. Bundan bir şey gelmedi. Aksesuar da olabilir. Bakın arkadaşlar şu an şu anda kupam en yüksek kupamda. Gördüğünüz gibi. Bak, bak ne olur bana bir tane karakter <laughs> gizemli olsun en kötüsünden hadi. Ya arkadaşıma dün dün diyorum. Dün değil ondan önceki gün cini çıkarttım. Bana Byron gelsin ne olur. Dört kutumuz kaldı. Bakmıyorum arkadaşlar. Bakayım. yüz dört altın mı? Oha. No, savaş kutusu. Ay savaş kutusu diyorum. Mega'dan bu kadar vermiyor diyeceğim de Mega'dan daha çok veriyor. Bakmıyorum. Tıkladım tıkladım. Bakayım. kırk dokuz altın. Şu ikisine bakayım. Aha. Tamam güzel. Güzel. Güzel, bu da olur. Sert çelik geldi. Ve bu arada bu benim en sevdiğim şey. Bir dakika. E- evet bakın bu sert çelik şeydi sanırım. Nani'ye kalkan geliyor. Videonun sonunda gösteririm dostluk maçında. Son kutuya bak bakayım ya da seksen altın çıkmaz. Güzel oldu bu arada Nani'ye bir şey gelmesine. Aa, bak bir dakika. Nerede Nani? Hah, burada. Bakın bu kalkan yapıyor. Şimdi göstereyim o yıldız gücünü. Bu arada Nani'miz de tamamen maxlandı. Şuradan dostluk maçı açalım. Nani'yi seçelim. Şu yıldız gücünde. Kendi yaptığım bir tane hey, hesaplaşmada şöyle bir şey yaptım ben. Ay, değil. Hı. Şöyle bir şey yaptım. Hemen uzaklaşacağım. Botlar kapalı olmasın. Botlar da şey olur. Aa, ulti kasarım. Ulan ben dip dibe yapmışım. Bir şey deniyordum herhalde o zaman. Ulti. Aa, direkt birini öldürdüm. Dur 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 dur. Sen öldüreyim. Ulti hala gelmedi. sekiz bit bir, bir tane vurayım. Bir tane vurayım sekiz bit.
Bir tane daha vurayım. Tamam. Bakın arkadaşlar, kalkan açılıyor. Bu benim en sevdiğim şey. Na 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 na. Hop. Var. Çık diyelim. Çıkış diyelim şimdi. Evet arkadaşlar, kutu açılımımız böyleydi. Şimdi karakterlere bakalım. Bir yükseltme yapabiliriz belki. Oo, altıları yedi yapabiliyorum. Beşleri de altı yapabiliyorum. Ee, biraz düşünmem gerekiyor. Kaç istiyor? sekiz yüz. Ben sekiz yüz biriktireceğim. Aa, bu da dükkanımda varmış zaten. Bu arada arkadaşlar geçen videoda da şey başka bir hesapta başka bir hesabımda kutu açılımı yapmıştım. O ona onu da bir günde yedi saat içerisinde yedi kere izlemişsiniz. Gerçekten o da güzel bir videoydu. O videoyu bir saat emek verdim. Yine yeni rekordu. Aslında diğer hesapta daha rekor daha şeyi. Ama diğer hesapta gerçekten beş dört saat şey yapmıştım, uğraşmıştım. Bir karakterleri tekrardan bir bakalım şu şeylerine. Aa, Atomic El Primo. Bunu da bir önceki değil, ondan önceki videoda almıştık Atomic El Primo'yu. Denemiştik sizle birlikte. Bu arada o videoyu da izlemeyi unutmayın. O videoyu yok. O videodan önce birkaç gün önce şey yapmıştım videoyu. Yıldız puanlarını saymıştık. Bir on bin olmuştu. Böyle işte. Neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Maça girdim yanlışlıkla. Maçı, maçı yapsak mı? Yok, ben burada yapıyorum. Görüşürüz ve bay bay. Ya da bu maçta dursun ya. Bu arada altı yüz kupalık şeyle girdim. Kaybedersem yedi eksi arkadaşlar. Bari Nani ile girmeyeydim ya. Düşük kupalı bir karakterimle girseydim en düşük. En düşük de kimdi ki? En düşük kupalım bile benim üç yüz iki üç yüz on kupa falandı lan. Öl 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 öl. Ölün lan yeter. Hı. Tamam tamam. Hayır hayır. Tamam tamam hayır. Lan niye o şey yapmadı ya, ışınlanmadı. Frank boşa attı ultisini, güzel güzel. Çok güzel bir şey oldu bizim için.
Gel bakayım. Bu mu? Ne? Nasıl ölmedi? iki bin sekiz yüz nasıl vuruyor bunun ultisi? Diğer diğer yıldız gücünde dört bin falan, dört bin iki yüz falan vuruyordu. Ama he, o yıldız gücü şeydi. Ne kadar çok ilerle çok ilerlediğimde o kadar şey yapıyordu. Şunlara bir sıkak da ben deli deli gibi hareketler yapıyorum ya. Maçı kaybetmeyelim. yedi eksi istemiyorum. Ne olur. Ne olur. Hayır. Ah. Neyse yedi eksimizi de aldık. Bizi çok mutlu etti. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.